Gençler ne yapıyorsunuz lan? Bu videoya sizden tam tamına beş yüz like bekliyorum. beş yüz like gelirse yeni video yayında. Abone olup like atmayı unutmayın. Discord sunucumun linki açıklamada. Ona da gelirsiniz, bir şeyler yaparsınız. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Instagram'ımı da aşağıya açıklamaya bıraktım. Onu da takip edersiniz. Orada da fotoğraflarım falan var. Bakabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Gençler videoya geçmeden önce videoda kullandığım ile Keyser. Siz de açıklama kısmındaki linkten hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Hadi videoya geçelim. Baba bu ne ya? Bu ne ya? altmış F P S alıyorum ya. Oyuna bir şey oldu ya. Neyse. Oğlum bu çocuk ben öldüm hastaneye getirdi. Dur dur. Kral gelsene, bir şey söyleyeceğim sana. Kral sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ama kimseye söylemeyeceğim. Sağda dur beklesene beni.
Söyle söyle.
Kral sen beni hastaneye götürdün ya. Tamam bir şey olmaz. Sen beni hastaneye götürdün ya.
Hı hı.
Kanka ben aslında sana şöyle bir şey vereyim. Al torpidoyu aç.
Neyi?
Torpidoyu aç, torpidoyu. Kanka bunları al. Benden sana hediye, tamam mı? Sakın kimseye de söyleme.
Neyi?
Torpidoya bak. Tamam mı?
Sal torpidoyu. Bakayım.
Saldım. Bak torpidoya.
Bunlar ne lan?
Al onları, kimseye söyleme, YouTuber'ım, tamam mı? Bana bu yaptığın iyiliği de unutmayacağım. Sen beni oradan kurtardın ya. Senin taşaklar yenir lan. Hadi ben gidiyorum.
Dur, <laughs> nereye gidiyorsun?
Adamsın, bu iyiliğini unutmayacağım. Hadi görüşürüz. Kral adam abi, taşşaklı adam. Ölüydüm geldi kurtardı beni lan. O kadar item gidecekti üstümden. Baksana dur bir dakika neydi? Bu kadar item gidecekti üstümden abi. Taşşaklı adam ya. Böyle olacaksın abi ya. Şöyle gidek de dur. God modda açak da sıkıntı çıkmasın şimdi. God mod açık. Şu arabayı tamir edek. Şimdi beyler videodaki amaç şu. Adama S M G vereceğim. S M G verdikten sonra S M G eline aldıracağım. Bir de molotof vereceğim. Molotof'u da eline alınca ban yiyecek. Molotof yasak sunucuda. Hadi şimdi yapalım ve görelim kral. Sıkıntı yok. Bıçak sopa satılır yazmış.
Alo.
Selamünaleyküm kral.
Aleykümselam.
Neredesin kral? Yanına bir geleyim ya.
Ben ayağa teslim ediyorum reis ya.
Tamam gel o zaman, galerideyim.
Sen hangi galeri?
Bildiğimiz araç galerisindeyim.
Dedim.
Araç galerisi, araç.
Konum sallayabileceğim ya.
Ya normal galeri ya, ortada oldu. Şu araba aldığımız yer var orası ya.
Normal galeri.
Ha ha oradayım ya.
Hangisini istiyorum? Bıçak mı sopa mı?
Sopa istiyorum. Sopa sopa.
Tamam.
Tamam bekliyorum hadi.
Geliyorum. Onda beş dakika oradayım.
Tamam. Bekliyorum. Şöyle Cio Baba gibi kral. Mermileri de doldurak da sıkıntı çıkmasın şimdi. Tarayacağım herkese. Kral kral dur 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 dur. Dur kral gel gel. Gel sana bir soru soracağım gel.
Abi bana soru sorma, benim çükümü kesmişler abi.
Kral. Gel gel. Bir mi iki mi? Söylersen sana silah vereceğim.
Abi çükümü kesmişler abi.
Ya çikini boş ver ya.
<laughs>
Bir mi iki mi? Çabuk söyle. Çabuk bir mi iki mi?
Abi hangisini söyleyeyim?
Bir mi iki mi? Çabuk söyle.
Ya söyle. Bir.
Bir al.
Adamsın lan sen.
Al şimdi sana da molotof da veriyorum kanka. Molotof al eline, P D basmaya gidiyoruz, tamam mı?
Basacağım abi. Abi bir şeyler daha versene abi.
Hadi gel.
Bir şeyler daha versene. Yok abi.
Yok memurum. Memurum sıkıntı yok yani, sıkıntı olamaz.
Abi benim çükümü kesmişler abi. Bu abi bana yardım ediyor.
Adamın çikisini, çikini kesmişler adamı ya.
Abi nerede tekrar beni?
Memurum bir neyse. Kral selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Ne yapıyorsun?
Soba sen mi istedin kanki?
Ha ben alacaktım kral ya.
Ee, böyle kenara geçelim mi?
Bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşa bir şey vereceğim de. Sen şuraya geç, ben geleceğim hemen.
Tamam, şurada kenardayım ben.
Tamam tamam.
Kral burada mısın?
Buradayım buradayım.
Molotof al eline gidiyoruz, tamam mı hadi. Gel atla arabaya.
Tamam dur dur.
Al eline molotofu gidiyoruz hadi. Bin bin arabaya bin. Anahtarı ver. Arabadan at arabadan atabiliyorum.
Dur bineyim, bekle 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 bekle.
Molotofu al, arabadan atabiliyorsun. Çabuk hadi.
Verdim verdim, bas bas.
Lan anahtarı vermedin, anahtarı ver.
Olmuyor.
Gel anahtarı ver gel.
Oğlum anahtarı ver şey değil mi komutu? Neyse dur böyle vereyim.
Dur bakayım şunu bir elime alayım. Uy silah görüyorsun değil mi?
Abi bunun mermisi var mı? Mermisi var mı? Mermisi yok benim abi.
Mermisini boş ver. Molotof atacağız. Molotof al.
Bana mermi şey yapabilir misin? <laughs> Hilesi büyük ihtimalle.
Hileyim hileyim kanka. Sen molotof al gidiyoruz hadi.
Bas bas.
Molotof al molotofu.
Tamam tamam dur. Aldım. Amına koyacağım bunu.
Tamam hadi görüşürüz.
Bu da atılmıyor. Geri koyuyor envantere.
Hadi görüşürüz. Tamam hadi görüşürüz. <laughs> F G yedi. <laughs> Kral selamünaleyküm.
Ha, aleykümselam.
Hoş geldin kral. Kral sana bir soru soracağım.
Hoş buldum reis.
Hiç gerek yok. Bir mi iki mi? Söyle bana.
Ne bir mi iki mi?
Sen cevap ver sadece. Bir mi iki mi?
Bir.
Kral benden bir tane mikro S M G kazandın.
Ne diyorsun ya?
Vallahi ya.
Nereden esti kanki?
Molotof'u da Molotof'u, Molotof'u da al gel P D basmaya gidiyoruz.
Reis yok, beni bulaştırma, al bunları Allah aşkına ya.
Vallahi gel gel hiçbir şey olmaz.
Yok yok vallahi yok vallahi yok.
Üstenim üstten üstenim üstten sıkıntı yok.
Yok la yok yok yok.
Üstenim üstten üstten sıkıntı yok. Harbi diyorum bak.
Ne diyorsun ya?
Harbi diyorum al molotof eline gidiyoruz hadi.
Ne diyorsun ya?
Harbi diyorum al molotofu bir şey olmaz sıkıntı yok.
E, e atla bakayım, atla bakayım.
Al al molotof eline al öyle gidiyoruz hadi.
Elim ayağım girdi birbirine.
Mo al molotof eline fırlat.
Nereye?
Allah'a emanet. Nereye diyor bir de. <laughs> Nereye? Bunun iki de burada hala duruyor. Dur şurada biri daha var ona da gideyim. Kral duyuyor musun beni? Kral gel silah vereceğim silah. S M G vereceğim bak. Şş, hop. Duyuyor musun beni? Gel gel gel. Kral bir mi iki mi?
Beyefendi.
Sadece onu soracağım sana.
Beyefendi.
Bir mi iki mi?
Beyefendi duyamıyorum sizi ya.
Nasıl duyamıyorsun ya? Duyamıyor musun beni? Duyamıyor galiba.
Beyefendi.
Duyamıyor galiba. Bakayım elini alır mı? Alıyor lan galiba eline. Dur bakayım alacak mı? Duyuyor musun beni? Alo.
Efendim dayı. Dayı sesini alamıyorum senin.
Şuna bir tane daha vereyim de belki eline alır dur. Hadi oğlum ya hadi ya. Hadi ya al eline ya. Seni mi bekleyeceğim ben ya? Alo kral.
Dayı sesim geliyor mu?
Gel gel. Sesim geliyor mu? Bir tane daha vereyim şuna molotof. Duymuyor galiba. Dur bakayım. Aha vallahi aldı eline. Vallahi aldı. <laughs> Bu niye ban yemedi?
Efendim dayı.
Kral sesim geliyor mu? Aha yedi. <laughs> Vallahi yedi. Kaç abi kaç. Sürücüyü bitiriyoruz yavaş yavaş. Herkes banlanıyor kanka. Kendime bir tane zengin züppe aracı almam lazım. Hemen şöyle bir bakayım kendime bir tane araç. Bir tane zengin züppe aracı lazım kanka bana. Bundan alak satın al. Bankayla öde. Hop aldım. Arabam şekil önümden çekilin baba. Kral merhaba. Kral burada mısın? Selamünaleyküm.
Beyler selamünaleyküm.
Aleykümselam kral buyurun.
Bir dakika bir dakika. Yo yo bir dakika.
Kral sana bir sana bir hediye versem kabul eder misin ya?
Efendim. Ver bakayım hediyeyi.
Ama kabul edeceksin mi? Al, al vereyim.
Edeceğim, ver bakayım. Ebenin.
Be oğlum bundan sen de ne arıyor ya?
Aa, o ne? O ne? Versene mi?
Kanka vereyim mi sana da al. on numara değil mi?
Ya kanka alma alma, uçacaksın uçacaksın, alma.
Yok lan yok, uçurmuyor. Bak alayım elime bak. Ta- şey Bitcoin dört tane aldım.
Siktir git ya.
Vallahi lan.
Tamam burada beklesenize geleceğim.
Ya bende Uzi var. Uzi yasak.
Al. Aa kuyut attı. Kanka senin arkadaş kuyut attı. Kanka baksana şu molotof bile var bende. P D atıyorum gidip. P D atıp kaçıyorum. Al eline on numara bir şey bak. Şuna bak. Şunu da tarıyorum kanka bak şöyle.
Şu an üzerimde iki tane Uzi.
Bak görüyor musun?
Ayrıca bir tane de çıkıyor. Bir şey diyeceğim ama ben çekmem onu. Ama kişisel depoya koyarım.
Kanka çekmiyorum ki bak. Al sıkabiliyorum lan, ateş edebiliyorum bak. Yalan mı söyleyeceğim sana?
Ama ban yersem.
Ban yemezsin oğlum. Molotofu bile atıyorum ben. P D atıp kaçıyorum. Al. Adminden aldım oğlum. Niye yalan söyleyeyim amına? Ban yersen git açtır oğlum. Yalan mı söyleyeceğim sana?
Aa, Molotov da var. Uzi de var. Ben bunu kullanabiliyor muyum?
Molotofu kanka molotofu kullanabiliyorum. Ben polise atıp kaçıyorum ama şey admin gelirse şey de kanka. Ee, Abuzer abinin bitcoin'inden aldım da, tamam mı?
Güzel, tamam. Ben bu Uzi'yi kullanabilmem mermisi ne? Normal mermi oluyor mu lan?
S M G mermisi o kanka, al vereyim. Bitcoin kanka tanesini kutuyla alıyorum ben. Şöyle vereyim al.
Oh, oh.
Tamam.
Sağ ol ya.
Bak molotofu kullanırken dikkat et ama, tamam mı?
Hakkını ödenmez he. Tamam tamam.
Hadi görüşürüz.
Beyler artık silah meselesi yok.
Bu yemedi kanka ya. Bu yemedi ya. Yemedi ya. Molotof elini alır mı acaba? Kral ne yapıyorsun?
Hiç.
Hiç mi?
Almaya gidiyorum.
Almaya mı gidiyorsun? Gel silah vereyim. Benle P D basar mısın?
Ne?
Silah vereyim şöyle. P D basar mıyız senle? Ne diyorsun ha? Basar mıyız P D'ye? Alo.
Yok yok.
Nasıl yok? Silah verdim. Alo. Kral. İlla beni Gio Baba moduna sokacak şimdi. Bana bir tane beyzbol sopası verin. Tamam mı? Bana bir tane beyzbol sopası verin. Yanına bir de bir tane bundan verin. Avradınızı böyle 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 öldüreceğim baba bunları. Bunlara yüz vermeyeceğim. Selamımızı verdik. Almaya tenezzül etmedi.
Oo.
Bak.
Pardon pardon memurum.
E, tamam sorun yok.
Memurum, memurum, memurum.
Ee,
Efendim.
Memurum ben bir şey buldum da bana bir arkadaş bir şey verdi. Bakar mısınız buna ya?
Ne verdi?
Bir bakar mısınız? Gelin vereyim ya.
memurum inmeyin. İnmeyin memurum sakın.
<laughs> Bak kanka şunu verdi, alsana be.
Biliyorum biliyorum.
Yo yo bir şey yapmayacağım, hayır. Bak gelin torpidoya koyayım istiyorsanız.
Sen al, ben bir şey yapar da vururum, merak etme, bana güven.
Yo yo torpidoya koyayım istiyorsanız. Bakın şöyle bir şey verdi ya ben.
Gel torpidoya koy. Gel
Ya, dur dur bekle al
Göster.
torpidoya koy, tamam.
vereyim. Al al gel, vallahi vurmayacağım ya. <laughs> Ya niye alıyorsun ya?
La torpido.
Tamam ya.
Ha indim kardeşim, buyur.
Gel al gel bak. Al, al. Bak şöyle bir şey verdi.
Ver.
İki tane verdi. Bir tane bundan.
Kanka hile kası amına koyayım.
Bak bir tane de bundan verdi bana. Vallahi bana verdiler. Bende yok.
Kullanma sakın.
Bu ne oğlum?
Sakın kullanma hile kası.
Bana verdiler.
Tamam biliyorum biliyorum biliyorum.
Uçarsın.
Lan kanka.
Bana verdiler. Bende yok.
Hayır got yeriz vallahi al.
Ya.
Eyvallah.
Tamam tamam eyvallah. Tamam tamam hadi beyler. Bir şey söyleyeceğim de memurum, hadi görüşürüz, Allah'a emanet. Hadi memurum. Kral gel gel, nereye kaçıyorsun?
Dur dur vallahi vallahi.
Vallahi falan yok kral, daha kabul etmediniz. Ben gidiyorum. Memurum ben bir şey yapmadım. Niye niye gelmiyor bu elim artık? Ah! Memurum. Durun. Yapmayın.
Kaçmak istiyorum. Ben bir şey yapmadım. Geliyorlar abi. Kral, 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 kral bir gelsene benimle ya. Kral bir gelsene ya.
Efendim, ne oldu?
Benimle bir gelir misin ya? Kral bana böyle bir şey verdiler de ben bunu polislere attım. Polisler beni arıyor her yerde. Bu ne ya baksana. Molotof'u.
Kanka onu ben onu yere atayım da.
Kanka polislere attım, beni kovalıyorlar iki saattir. Seslere baksana.
Hani şehirde böyle bir şey var mı bilmiyorum, o yüzden yere attım.
Var ya. Tamam sen bilirsin. Siktir. Benim kanka niye kimse yemiyor ya? Niye herkes akıllı ya? Mal olan yok ki kanka sunucuda ya.
Kardeşim.
Ya beni tarıyorlar ya. Polisler beni tarıyor ya. Polisler niye beni tarıyor ya? Memurum ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım ben memurum. Bana sıkmayın boşu boşuna. Oo sıkıntı. Konuşmasana kanka. Yerdesin. Kanka yardım et, yardım et. Polis geldi, polis geldi. Yardım et. Yardım et. Yardım et. Fırlat bunu. Polislere fırlat. Polislere fırlat. Polislere fırlat. Polis geldi, polis geldi. Yardım et. O siktir. Yetkili ad admin şey geldi. Uuu. Banlama, banlama dur. Şş, admin banlama dur, bekle bekle. Bekle de video tam çıksın, banlama. Bana nereden sıkıyor? Beyler sakin olun, sakin olun. Beyler mermim bitti, mer mermim bitti, mermim. Vallahi mermim bitti. Sakin olun ya.
Ya bu nasıl hile oğlum?
<laughs> Mermim bitti. Hile o ya. Ban yedik ya.